Evet, bugün yerleşme şeyimiz kamera arkası.
Kamera arkamızda Ben böyle kaldım.
Mine kaldı öyle.
Hadi gel.
Hadi bakalım. Şimdi sıra buraya.
Bitti mi? Getiriyor muyum?
Getir.
Getir şöyle.
Getir, getir, getir.
Sevgi abla ucundan tut.
Heh.
Tuttum hadi.
Aynen. Şöyle yanlamız.
Yan yan.
Olmuyor.
Yan döneceğim.
Yan.
Alttan tut sen, arkadan tut, alttan tut. Alttan tut, kaldıramıyorum.
Yandan. Dur bir dakika kapatalım.
Dilek abla karşıya ama yine yünlerden boşaltacağız o zaman. Yünler çünkü her yere koyabiliyoruz ya kenarıya. Arkadaşlar bugün de kamera arkamızı görün.
Kamera arkası.
<laughs> Kamera arkası böyle yani.
<laughs>
Hep öyle düzgün düzgün oturmuyoruz değil mi? <laughs> Dükkanın içi böyle bozuk da olabiliyor.
Evet, evet. Bu da böyle.
Bu yünlerden indireceğiz.
Şöyle yapalım.
Bu zincir de kesilecek de birer çantalık boyanacak ama şimdi şuraya koyabilirim.
Ha, sonra şey yaparız onları.
Bunu, bunu nereye koydun sen örneğini kızım?
Şunlar.
Onların gerisini mi bilmiyorum işte daha koyma. Daha Sevgi abla da o.
Ha, al bakalım şöyle.
Şuradan yine yünlerden boşaltıp buraya çamaşıra çevireceğiz burayı mecburen.
Al bakalım. Heh.
Yine yün geliyor Sevgi abla. Kızma.
Gene mi yün?
<laughs> Mecburuz.
Gene mi yün?
Al bakalım. Gene geliyor.
O kısım boş hayatım. Evet.
Üzgünüm mecburen. Şöyle. Şuradan başlayalım da şeylere.
Dilek Hanım buraya koyayım mı?
Çamaşırlara.
Getir.
Gel.
Çamaşırlar nerede?
Gel gel gel.
Baksırlar.
Al canım.
Sevgi abla baksırlar.
Ben onları bilmiyorum ya.
Tamam.
Ama kahvelerimiz soğuyor. Önce
Tamam, tamam.
Evet,
kahvelerimizi içelim mi?
Kahvemizi de içelim.
kahvelerimizi hemen.
Evet.
Mola. Molamızı verelim. Ondan sonra tekrar devam edelim.
Molamızı verelim. Kahve molamızı verelim.
Ben kendime yetmedi. Ben kendi kahvemi katmaya gidiyorum.
Tamam, tamam.
O zaman siz masaya geçin.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Kahvemizi.
Görüşürüz. Bugünlük bu kadar. <laughs> Hoşçakalın.
Bugünlük bu kadar. He, kapşonlar.
Kollular yüz T L ablacığım. Kollular yüz T L. Kolsuz hırkalar var, yelekler var. Onlar da seksen T L.
Sandalye mi?
Şunu teyzeciğim gel, şeker attım
İstiyorlar mı ama?
Bir de bizi
Ben
buna.
kahve içerken görün
İzmir'den iyi ki almışım.
Sandalye mi getirir?
arkadaşlar.
Bunu şeker attım bak, karıştır.
Annemin yok akşam o da, pardon ben konuşuyorum ama.
Abi kahve içer mi? Yapalım mı? İstiyor musun? Gel teyze gel. Gel.
Sandalye yok, ha nereye otur?
Gel canım gel
Var
Getireceğim gel.
Gel, gel.
gel.
arkada bak sandalye.
Gel. Sandalye var.
Gel gel biz kalkıyoruz zaten.
Gel şuraya.
Şeyi soracağım.
Hayır hayır var sandalyemiz.
Oturun oturun, sandalyemiz var.
Perdemde iki tane biz sigara içiyoruz ya.
Evet.
Herkes ona iki delik yapmışım.
Aha.
Bir de bir pazardan şey aldım altlık, hani içi şey işte bak kelimeler e, sıcak tutucu yani
Olsun olsun.
Hı hı.
diyeyim. E, ondan sonra onda da farkında değilim şey defo çıktı.
İçlik. He.
Küçük bir defo.
Hmm. Olabiliyor.
Şimdi onlara ben böyle küçük aksesuar bir şeyler alıyorum.
Olur.
Var.
Onlarla kamufle ediyorum.
Var bizde. Var. Var. Var.
Ha tamam. Senden ona bakayım.
Mesela şey perdene uç uç böceği alabilirsin. Atıyorum.
Ha, onun için de ayrı çiçekler, böcekler, bir şeyler var.
Tabii tabii. Ama o rengi şey açık sarımsı.
Böcekler. Olsun öyle bir şey getir.
Abla getir istersen rengini bize. Buradan ayarlarız.
Rengini çek resmini.
Şimdi nasıl sökeyim iki tane resmi çekeyim renkli.
Hayır resmin resmini çek şeyin böyle. Heh.
Tamam.
Canım benim.
Tamam.
Ayarlarız buradan.
Arkadaşım. Heh.
<laughs>
Sen getir resmini çek.
O zaman şimdi eşofmanına göre varsa tonu aklımda çünkü.
Tamam, getireyim ben.
Tamam.
Ama kahven de soğuyacak.
Arma poşetini.
Hadi iç iç biraz
Olsun, fark etmez.
O elini alır kahvesini.
iç.
<laughs> Ben elimle içerek yiyorum, içiyorum ve dolanıyorum.
Yazık. <laughs> E hadi gel bakalım madem içerideysin.
<laughs> Hoşçakalın.